Herkese selamlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Roblox'a köpeğin evinden kaçıyoruz. Bu bildiğimiz yatıyor, kalkıyor, saldırıyor. Değişik bir köpüş. Evet, köpüşleri seviyoruz. Hadi başlayalım. Bak bak bak, köpüş burada. Oo, aa, zıplatıyor bizi. Şimdi burada bir ok tuşumuz var. Çöpümüz var. Ne alakaysa koca bir çöp. Evin salonunda. Ha köpüş. Aa, zıplatıyor beni. Şimdi buradan çıkmamı söylüyor. Buradan zıplayıp yukarı mı çıkacağız? Şurada bir buton görüyorum çünkü. Aa, çık artık. Aha, sıkıştım. Tamam, bir şey yok. Çıktım. Buradan oraya gidemiyoruz. Tamam. Bir dakika. Şuradan çıkılıyormuş bir de. Buradan. Ay, vazoyu kırdım. Bas. Bastık. Şimdi koca bir yer var. Böyle bir köpek evi olabilir mi ya? Düşünsene, köpeğin kulübesi böyle. Bas abi butona. Hadi açıl artık. Seni bekleyemeyiz tüm gün. Açıl artık. Koş. Bu nedir? Sıvı gibi bir şey var orada. Şimdi basıyorum abi. Lan ne oluyor? Kay kay kay. Uhu. Atla burada. Hemen zıpla. Ne oldu be? Ölmedim ben ama. Yani niye öldü anlamadım. Aslında ölmemesi gerekiyor. Atla. Jetpack istemiyor. Hayır. Geçmek için bu tabloları kullan. Buradaki odunları oraya koyacağız galiba. Oradan da oraya gideceğiz. Öyle öyle gideceğiz. Ya şunu almak istiyorum sadece hocam. Düşür. Sen gel. Düşür. Seni buradan alabiliyor muyuz? Yok. Tamam şimdi abi. Bak bunu şuraya şöyle koyarsam süper olur. Buradan da şuraya koyarsak mükemmel. Peki oradan sonra ekstra gerekiyor mu? Yok, gerekmiyor galiba. Yok, çocuk elinde taşıyor. Aa, gerekiyormuş. Ben oradan zıplayamam oraya. Tamam, yerdekini alalım direkt. Şunu alsak. Buradan da şuraya koyarsam geçerim diye düşünüyorum. Nice. Aynen öyle. Şimdi buradan böyle, buradan da böyle. Mükemmel. Mükemmel. Abi bu işi biz yapıyoruz ya. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da süper olur. Beğenirseniz süper olur. Yani bunları yapın. Kanalımız 1000 aboneye yaklaştı neredeyse. 800 olduk. Binlere doğru gidiyoruz çok kısa bir zamanda. Aa, ne oluyor? <laughs> Yere düştü bu. Bir dakika. Gelme. Gelme. Hayır. Çok yakın. Bu butona bas diyor. Basamadım.
Hayda. Gelme. Sakın gelme. Hayır. Bas şuna. Bastım. Neresi açıldı? Aa, burası açıldı. Çık. Çık çık. Buraya gelemezsin galiba. Aynen öyle. Ne oluyor burada? Şuradan yardırıyorum gibi. Böyle. Aynen öyle. Öyle böyle şöyle. Şimdi atlıyorum abi aşağıya. <clears throat> Bir sesim gitti geldi. Oo, bu nedir ya? Bebek burada pırt yapıyor. Dostum. Niye pırt yapıyorsun buralara? Ha, pırt yapmıyormuş. Ağzıyla yapıyormuş bebiş. Ay. Ne oldu ya? Öldüm. Bebişin yanına gideyim derken. Bebişin yanına gidemiyoruz. <laughs> Gülüyor bir de. Şapşik ya. Pişt. Sen köpüş mü olacaksın? Ne oluyor ya? Gelme artık bir şeyler. Açıl kapı. Ha, yukarı çıkmamı istiyor benden. Basit. Buradan koşa koşa çıkarım. Bu kadar basit yapmayın ya. Böyle bir zor yapın arkadaşlar oyunları artık. Şöyle gidiyoruz. Böyle. Şuradan dönüyoruz. Açıl. Kafa yumruk at. Sen de açıl. Allah. Aşağı düştüm. İstemiyorum kardeşim. Zıplayacak bir şey istemiyorum. Ben zıplayabiliyorum ayaklarımla. Bak görüyor musun? Ama onlar da olsa şöyle 2 dakikada yapardık ya. 5 dakika video olurdu. Nasıl? Bence çok iyi. Buradan zıplayalım. Hayır. Oo, bayağı bu sefer yükseldim. Şimdi şuraya geliyorum. Buradan buraya. Buradan. Hayır. Nasıl oldu ya? İyi, en baştan başlatmadı en azından. Şuradan başlattı. Jetpack satın almak istemiyorum arkadaşım. Hep bir şey satın almak istiyor musun diyor. Hep bana bir şey soruyor. Allah'ım ya Rabbim. Bas abi buna. Aha, aşağıdan bir şey açıldı. Hop, geldik. Şimdi. Açıl. O, yumrukladım yumrukladım açılmadı ya kapı. Aha, yine bir şeyler diziyoruz buralara. Hop, şöyle koyarsak. Buradan da şuraya koyarsam galiba. Buradan direkt şuraya koysam nasıl olur? Mantıklı değil mi? <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Çok zekiyim ya. İnanılmaz zekiyim arkadaşlar. Buraya bir ışık koymuşlar galiba. Açıl. Allah, bu bizi bekliyor gibi. Bu bizi bekliyor gibi. Buraya çıkabiliyor mu? Yok. Tamam, üstünden zıpladı. Oo, silahları falan var bunun. Ha, buradan ok işareti var. Gelme, gelme. Tamam, kaçtık. Ya adam elinde çekiçle bekliyor. Burada silah var ama ya. Ha, orada bir şey dövüyor. Kazma mı yapıyorsun? Balta mı o nedir? Değişik bir şey yapıyor, anlamadım. Ding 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 diye vuruyor. Açıl abi. Allah! Oha! <laughs> Yuvarlandı karakter.
Basma diyor. Basarsak ne olacak ki? Bir dakika, buradan başka bir şey mi yapmam lazım? Kapı da kilitlendi. Basıyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Allah'ım ya Rabbim. Enteresan bir yer açıldı. Buradan da şuraya mı gidiyoruz? Basma diyor burada. Basıyoruz biz. Daha az yükseğe zıplatmıyor mu bu beni? Aha. Tamam. Zıp. Allah Allah. Niye bu kadar yavaş? Hop. Allah Allah. Çok enteresan ya. Zıplatmıyor bu. Niye o kadar böyle az? Heh. Allah'tan tutunabiliyor karakter. Yani inanılmaz şeydi ya. Az böyle tutunuyor ya. Ondan şey, ne yapmam gerekiyordu, ben öyle direkt atladım ama. Bir dakika gidelim bir daha bakalım. Buradan şuraya. Ha, böyle gidiyoruz. Hayır, ne olacaksa yere bassak. Zemin yani orası. İlla niye buradan gidiyorum? Burada bir mantık hatası var. Hani yere bir şeyler dökülseymiş de hani anlasaymışız orada bir şey olduğunu gibi olsaymış daha iyi olurmuş sanki. Bu ne? Milk. Aa, süt. İçerek hızlanacağım mı? İç abi. Hatta bana da ekstra bir tane süt daha ver. Oo, bacaklarım uçuyor. Bacaklarım yanıyor. Uhuhu. Geç abim. Burada iyi büyük bir masa var. Buradan şuraya, buradan buraya, buradan buraya. Buradan zıpla, buradan. Aa, kibrite benziyor bunlar da. Değil mi? Baksanıza. Bayağı büyük kibritlere benziyor. Bu kadar mıydı ya? Biraz daha uzun yapsaydınız abi. O çok hoşuma gidiyor ya. Hızlı hızlı gidiyoruz ya. Bu arada tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Videoları beğenin, yorum atın. Ondan sonra o kadar. Ve istediğimiz oyunları yorum olarak yazın ki oynayalım. Bir iki arkadaş yazdı, oynadık, oynadık. Diğer arkadaşlar niye yazmıyor? Niye beğenmiyor? Niye yorum atmıyor? Niye abone olmuyorsunuz? He? Çok ayıp ya. Bas. Basma diyor zaten oyun bana. Geç abi şuradan. Ne oluyor lan? Nereye gidiyoruz biz? Allah'tan yukarıda bir şey yok gibi. Ha, yokmuş gerçekten. Ha, şu tarafa gidiyoruz. Tamam. Hop. Aa, Spider-Man inişi. <laughs> Bastım abi. Geldik şimdi. Şu kapıyı açtım. Tamam. Burada aha, işte savaş vakti. İşte bu bizim zaferimiz olacak. Bu köpeğin kulübesinden kaçacağız ve onun canını acıtacağız. Hadi gidelim. Aha. Hayır. Patla. Patla. Patla artık. Patla, üstüme çok hızlı geliyorsun. Robot köpek. Dünyayı ele geçirmeye çalışıyor bu.
Sana hiçbir şey yok. Sana köpek maması da yok. Sana mama yok. Tasmanı da takıp bağlayacağız seni orada. Bam! Bam! Yok oldun. İşte bak, bunu istiyor musun ha? Aha. Burada kocaman bir ATV var. Ben bir ara böyle bir oyunda ATV'yi kaçırmıştım ve gitmişti. Binelim abi. Bindik. Gidiyor muyuz? Bana biraz büyük gibi sanki ha? Ha, ben bir gaza basacağım. Yo. Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim. Uhu. Oyunu favori eklemek ister misiniz? Tabii ki de hayır ya. Eklemek istemiyorum. Bulut satın almak ister misin? Bulut mu? Allah Allah. Evet. Oyunumuz bitti. Hot pizza yazmışlar buraya da. Burada ne var? Jump boost, hız arttır, cart curt. Burada inanılmaz değişik şeyler var. Jump boost'umu niye alamadım ben peki? Jump boost. Bilmiyorum. Arjantin stüdyolarından yapılmış. Şurada bir gülücük simgesi gibi bir şey var. Arjantin'in bayrağı. Buradan bayağı farklı bir oyuna geçiyormuş. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Enteresan yine bir video oynadık. Video oynadık ne? Oyun oynadık. Bir köpüşten kaçtık. Enteresan bir köpüştü. Evet. Bundan sonraki oynayacağımız oyunları sizin karar vermenizi istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Lan ne oluyor, farklı oyuna girdik. Hadi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.